Evet arkadaşlar, yeni motorum ama önce videoyu izleyin kanka, ondan sonra. Hadi. Günaydın. Sabahın köründe uyandım. Saat şu an 5:15 falan, öyle olması lazım. Kanka motor almaya gideceğim. Daha yüzümü yıkamadım ya öyle. Yok lan, yüzümü yıkadım. Yıkadım yıkadım. Daha ayılmadım ya, kusura bakmayın. <laughs> Gördüğünüz gibi havada karanlık. Daha aydınlanmadı. Şimdi metroya bineceğim. Sonra İzban'a geçeceğim. İzban'dan havaalanına, havaalanından işlemler falan filan. Sonra Antalya'ya gideceğim. Aksilik olmazsa motoru alacağız zaten. Büyük ihtimalle bir 6 saat falan yolculuk sürecek geri dönerken motorla. O beni korkutuyor aslında. Hadi neyse, zaten yolda video açarım ben. Evet, havaalanına geldim. Ama şimdi her yerimi çıkaracağım değil mi ya? Kemer, memer, cebimde ne varsa. Gerçi bozukluk falan yok, çok fazla uğraşmayacağım ya. Sadece kemeri çıkaracağım galiba. İçeride video çeker miyim bilmiyorum. Çekerim ya, niye çekmeyeyim ki? Kime ne oğlum? Telefonum işte. Şöyle iç hatlar giden yolcu. Aynen. Hadi bakalım. Geçince görüşürüz. Umarım geçeriz. Sorunsuz bir şekilde içeri girdim. Şimdi check-in yapma vakti. Hızlı bir şekilde check-in nasıl yapılıyor? Hemen öğrenmemiz lazım. Umarım yaparım. Şimdi size ne olduğunu söyleyeceğim. Kanka ben uçağı kaçırdım ya. Vallahi bildiğin uçağı kaçırdım yani. 10 dakikalık mı ne kaçırmışım. Of. Tamam, neyse, sıkıntı yok ya. Hallederiz ya. Almıyorum lan motor falan. Bak bu işaret galiba. Bu işareti gerçekten yapmamalı mıyım yoksa garaja gidip otobüsle mi gitmeliyim? Otobüsle gidersem öğlen orada olurum. Öyle yapayım ya. Değil mi? Bakayım otobüsle gideyim. 5 saat falan sürüyor herhalde. Bir bakayım ben ona. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olaylar şöyle değişti. Ben biliyorsunuz ki Antalya'ya gidecektim Cuma günü. Uçağı kaçırdım. Biraz önce zaten gördünüz bunu. Neyse dedim sağlık olsun, yapacak bir şey yok, vardır bir hayır falan diye düşündüm. Daha sonra hafta sonu hadi gitmeyeyim, uğraşmayalım nöbetçi noter aramakla vesaire. Hafta içi gideyim, rahat kafayla rahat bir şekilde motor alayım diye düşündüm. Pazartesiye bilet aldım tekrardan. Dedim işte adama da böyle böyle kusura bakma ama sıkıntı yok, her türlü pazartesi geleceğim dedim adama. Tamam dedi, eyvallah, sıkıntı yok, motor zaten burada. Kaparosunu da vermiştim. Ondan yana da bir sıkıntı yok. Her türlü motoru ayırttık yani. Sonra oldu size cumartesi günü. Cumartesi günü bir Berat arkadaşımızdan arama geldi. Arama gerçekleşti. Dedi ki kardeşim ne kadar param var? Dedim şu kadar param var. Ne oldu dedim. Dedi işte bir tane motor var. Acil ihtiyaç varmış. Hemen satmak istiyormuş. Şu kadar şu kadar para dedi. Ben dedim kanka o kadar para çıkmaz benden. Yok yani üstünü tamamlarsan alalım beraber dedim. O da işte bende de yok, borcum var vesaire vesaire derken bir şekilde o parayı ayarlamaya çalıştım ben. İşte motoru gördük. Motor başında pazarlık yaptık. Dedik işte şu fiyat bu fiyat, orta yolu bulduk. Adamla anlaştık. Adam da İzmir'de. O yüzden biraz daha rahatlık oldu. Şimdi günlerden pazartesi arkadaşlar. Bugün de şu an anlaştığımız motoru almaya gidiyorum. Antalya'yı iptal ettik tabii ki de bununla anlaştığımız için. Kaporamız da yandı. Yani yanma sebebi de adam işte bir aksesuarları vardı. Onları çıkarttırdı ustaya. O da para verdi vesaire. Kapora yansın, yapacak bir şey yok. Çünkü hak ettim ben bunu yani. Normalde almam gerekiyordu.
<laughs> Yani şöyle düşünüyorum. Her işte bir hayır varmış ya. Hani hep öyle derler ya. Gerçekten o uçağı kaçırdığım için şu an belki almaya gittiğim motoru daha çok hevesli bir şekilde alacağım. Çünkü böyle nispeten istediğim bir motorlardan bir tanesiydi. Diğeri de sadece işte altımda araç olsun. Bir süre sonra işte satış yaparız. Ticaret kafasında alacağım bir motordu Antalya'daki. İzmir'deki öyle değil. İzmir'deki kısmen böyle uzun süre çekim yapacağım bir motor. O yüzden biraz daha hevesliyim yani. Bu fırsat kaçmaz dedim. Bu motoru almaya karar verdim. Tabii ki de üstüne parayı kredi çekerek artık ayarladım. Yani o kadar para çıkmadı maalesef. En azından İzmir'de gördüğüm, gerçekten canlı olarak gördüğüm, test ettiğim bir motoru almış olacağım yani daha doğrusu. Şu an daha çok içime siniyor yani. Şu an düşünsenize Antalya'ya gittim. Adamın söylediğinden. Gerçi bizim arkadaş var orada. O gitti sağ olsun bir baktı, motoru kontrol etti. Tam sıkıntı yok ya kanka, alınır dedi yani. Ama şöyle düşünün. Erdo'nun görmediği sıkıntıları falan ben orada görürsem içime çok sinmeden almış olacağım o motoru. Ya gitmişken de artık çok böyle fiyat öldüremesem de almak zorunda kalacağım yani. O yüzden bu olayın olması daha çok heveslendirdi. Daha çok böyle mutlu etti beni. Dediğim gibi videolarda da daha güzel görüneceği bir motor olacağı için siz de çok seveceksiniz bu motoru. Şu an arkadaşla buluşmaya gidiyoruz. Karabağlar Belediyesi'nin orada buluşacağız. Oralarda bir yerde artık en yakın noter ne varsa oraya uğrayacağız. Orada da satışımızı gerçekleştireceğiz. Neyse şimdi gidelim bir arkadaşla görüşelim. Gerçi kendini göstermek istemiyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Noterde işlemlere başlayalım. Şimdilik görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi noterdeyiz. Sıra bekliyoruz. Biraz yoğunmuş maalesef. Ama olsun, bir şekilde ayarlayacağız. Tahminen bir 2 saat falan bekleriz büyük ihtimalle. Satış olduktan sonra tekrardan kamerayı açarım. Sizi bilgilendiririm. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi yeni motorumuz R25. Pardon R7. Evet arkadaşlar, motorun halini gördünüz, introsunu gördünüz. Motoru şimdi teslim aldık. Artık hanemize bir R7 girmiş oldu. Şimdi ufaktan bir hasarına bir bakalım, bir göz gezdirelim bakalım nelerimiz varmış. Sizle beraber hem de tanımış oluruz sorunları, ona göre yol izleriz. Öncelikle olaydan bahsedeyim size. Olay şöyle gerçekleşiyor. Bu motorun sahibi motosiklet sürerken çamurlu bir yere denk geliyor. Gece saati, çamurlu olduğunu görmüyor tabii ki de. Yokuş aşağı giderken motoru kaydırıyor maalesef. Hafiften yatırıyor sağ tarafa doğru. Gördüğünüz gibi zaten hasarın çoğunluğu sağ tarafta. Daha sonra da o kayarken tabii ki de yokuş aşağı doğru kaldırıma çarpıyor. Ön tarafı vuruyor. Sonra tekrardan kaldırıma çarpıyor. Arka tarafı vuruyor.
Yani şu büyük granajı, şu takoz olmasaydı büyük ihtimalle erimiş olarak görecektik. Sinyal hafiften yamuk. Onu büyük ihtimalle düzeltebiliriz, bilmiyorum. Motoru sökmeden hiçbir şekilde masrafın tam olarak ne olduğunu bilemeyiz. Şimdi önden ufaktan başlayalım. Öncelikle ön kafa değişecek mecburen. Ondan sonra ön cam gelecek buraya. Ön kafa şu anlık okey. Yani o iki parça gelirse ön kafayı komple toplamış olacağız. Daha sonra biraz daha öne gelelim. Çarpmanın şiddetiyle ayna kırılmış. Buna en kötü şartta bir ayna kestirttirebiliriz. Uygunsa sıfırını da söyleyebiliriz. Duruma göre onu bakarız. Takoz zaten görevini gerektiği gibi yapmış. Daha sonra şu taraf sürtmüş. Burası biraz erimiş, hatta delinmiş de eriye eriye. Buraya da aynı şekilde eğer uygunsa parçanın kendisine, uygun değilse bir şekilde şurayı da düzeltiriz. Aşağıda da ufaktan böyle bir çiziğimiz var. O da çok aşağıda olduğu için göze batmaz. Onu pek bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Zaten gördüğünüz gibi hala motorun üzerinde çamur var. Yani düştü kalktı, ben satın aldım. Öyle düşünebiliriz yani. Gelelim ayaklık konusuna. Ayaklıkta, yani ayaklık dediğim basamak konusunda kırıldığı için maalesef yeni basamak almak zorundayız. Gerçi ben yanıma şu an Samet'in eski R6'sı, yani Motality'nin eski R6'sından kalan bir tane ayaklık var. Onu uydurmaya çalışacağım şimdilik buraya. Daha sonra da tabii ki de sipariş vereceğiz. Sonra egzoz kapağı çıkmış arkadaşlar. Egzoz kapağı nanay yani. Hafiften de ucu yamulmuş. Onun haricinde egzozda bir sıkıntı yok. Burayı doğrultacaksın, kapak alacaksın, geçeceksin yani. Olay bu. Sonra şu arka mil bir şeyi ne deniyor tam olarak bilmiyorum ama bu sürtünmeden erimiş. Bu da değiştirilecek. Ben buraya böyle takoz makoz takmayı düşünüyorum değiştikten sonra. Daha sonra başka böyle buralarda hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Depoda falan hiçbir sıkıntı yok. Koltukta falan ufak tefek çizikler var. O da olsun, zaten kazalı motor. Sonra kuyruğa gelirsek. Kuyrukta şurası biraz erimiş. Hatta bayağı ince olmuş yani. Biraz daha böyle çıt çıt yapsam kırılacak gibi duruyor. Bu parça değişecek. Sonra kuyruğun şuraları da erimiş falan. Bunları da düzeltebilirsek düzeltiriz. Biraz zor o iş. O yüzden bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Stop zaten paramparça olmuş. Gördüğünüz gibi bak içinden bile sallanıyor yani. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Kuyruğun üst kısımdaki granaj da aynı şekilde. Kalkmış etmiş bir şeyler olmuş. Umarım pek bir sorunu yoktur diyeceğim de var kanka. Bu da değişecek büyük ihtimalle. Sonra sol tarafa gelelim. Burada bir şey olmadığı için sol tarafın görünüşü normal. Şöyle bakıyorum, sol tarafta da herhangi bir şey yok. Tertemiz gördüğünüz gibi. Motorun sorunu bunlar arkadaşlar. Abi bak şu, bunu unuttuk. Koltuk var. Koltuk da parçalanmış. Bunu büyük ihtimalle hemen hemen aynı tarzda bir deriyle kaplattırırız diye düşündük. Bu kadar işte kanka. Yani dediğim gibi bu motoru almak biraz nasip oldu. O yüzden bir yandan şanslı hissediyorum. Bir yandan da bu parçaları toplarken maddi zarara gireceğim için, ki söylemiştim zaten ben bunu kredi sayesinde alabildiğimi. Yoksa MT25 alacaktım. Tabii ki de MT25 mi bu dersiniz. Kazalı R7 deriz yani. Yavaş yavaş toplarız diye düşünüyorum. Tabii ki de sizin desteğinizle bu süreci hızlandırabiliriz. Ufaktan şimdi motorla biraz gazlayalım. Gazlayalım dediğim buradan eve gideceğim tabii ki. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu motorumu hızlı bir şekilde toplamamı istiyorsanız, yani destek olmak istiyorsanız bana videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunlar ücretsiz arkadaşlar.
Like atmak da ücretsiz, abone olmak da ücretsiz. Eğer ki maddi olarak bir destek vermek istiyorsanız videonun hemen altında teşekkürler bölümü var arkadaşlar. Oradan bana destek olabilirsiniz. Sizin sayenizde daha kısa sürede bu motoru toplamış olacağız. Zaten sürekli bu motor hakkında gelişmeleri videolarda size aktaracağım. Her zaman yaptığım gibi. Yani gizlimiz saklımız yok arkadaşlar. Şey demeyin yani. O kazalı motor aldı, toplayacaklar, tertemiz yapacaklar, daha sonra temiz diye satacaklar falan diye düşünmeyin. Her şeyin videosunu çekeceğim ve zaten motor benim üzerime olduğu için satarken de aynı şekilde beni görecekler. Yani gizlimiz saklımız yok arkadaşlar. Milleti dolandıracak olsak ben bu motoru alırdım. Motorum yok hala derdim. Toplardım. Evet arkadaşlar yeni motorum diye tanıtırdım. Daha sonra da evet arkadaşlar motorumu satıyorum şu kadar paraya bilmem ne diye size yayınlardım. Ben ne yapıyorum? Hasarlı motor aldığımı söylüyorum. <laughs> Ve birlikte video eşliğinde toplayacağımızı söylüyorum. Satarsak da ki ben biliyorsunuz MT-07 bloğunu çok seviyorum. Bu canavarın altında da MT-07 bloğunun aynısı var. Çok uzun süre satmayabilirim yani. Uzun süre bu motorla videolar gelebilir arkadaşlar ki gelecek de yani. Gazlamalar olsun, işte ne bileyim modifiye videosu olsun falan her şeyi yapmayı düşünüyorum. Tabii destekleriniz olursa bu süreci daha çok hızlandırırız dediğim gibi. Demem o ki arkadaşlar gizlimiz saklımız yok. Yavaş yavaş motoru toplayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Diyeceksiniz ki niye kazalı aldım falan. Biliyorsunuz ki bayağı sıkıntılı süreç geçirmiştim. Bu ehliyetim alınma, karakol, işte adliye masrafları falan filan. Daha önce zaten takip edenler bunu biliyor. MT-07'yi sattığım günden itibaren sorunlarla uğraştım, borçlarla uğraştım. Birçok yere para yatırmak zorunda kaldım. Cezalar vesaire yani. O yüzden MT-25 alacağıma bu fırsatın gelmesi beni tabii ki de mutlu etti. MT-25 param varken R7 parasına çevirmem için üzerine bir borç çekmem gerekiyordu her türlü. Yani <laughs> diyecek başka bir şey de bulamıyorum yani. Yavaş yavaş halledeceğiz. Bir olay olmazsa, bir aksilik olmazsa artık hayatımızda. Ayaklık yok ya, sağ ayaklık, ayak basamağı. Kanka ayağım öyle bir ağrıdı ki şuraya bak ya. Tam köşe bir yere takıttırıyorum böyle, taktırıyorum yani. Gördüğünüz gibi ulan var ya, deli etti beni ya. Zaten fren de kırık ha, freni söylemedik biraz önce ha. Şimdi kullanırken aklıma geldi. Oğlum fren de kırık, hiç söylemiyorsunuz ha. Şurada da hasar var bir. Tam bu o kadar önemli değil, bir plastik parçası bir yerden bulunur her türlü de. Manet falan değişecek yani. Brembo'nun maneti bir de yani, düşün bayağı pahalı. Yapacak bir şey yok kanka. Bir şekilde ayarlayacağız ya, toplarız yakın zamanda. Ne zaman dostum, mezara gidince mi? <laughs> MT-25'i bu arada alsaydım şey olacaktı. Yanıma para da kalacaktı. Ya herhangi bir sıkıntıda MT-25'in her şeyini çözecektim. Bunu aldığım için eksilerdeyim. <laughs> Siz olsaydınız ne yapardınız? Bu fırsatı değerlendirir miydiniz? Yoksa cebimde de para kalsın kanka Allah aşkına mı derdiniz? MT-25'i mi alırdınız? MT-25 model olarak bundan yüksekti arkadaşlar. Kilometre hemen hemen aynıydı. Hatta aynıydı lan, direkt aynıydı aynen.
Ya öyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu motorla gazlama videosu bu şekilde daha devam edecek tabii ki de yani. Yok kanka ben bu şekilde gazlamam gibisinden bir düşünceye girmem hiçbir zaman. Motorun zaten yürüyerinde hiçbir sıkıntı yok. Sadece grenaj hasarlı diyebiliriz yani motora. Çıtır hasarlı. <laughs> Kılcal çizikleri var kardeşim. Yani bu motorla bu şekilde de gazlama gelecek her türlü yani. Yani merak etmeyin, topladıktan sonra gazlarız falan demeyeceğim size. Bu şekilde bir yerlere giderken her türlü video çekiyor olacağım ama önce şu kaç para bilmiyorum ama şu Yamaha'ya gitmem lazım yarın. Bugün geç oldu gerçi ama en acilinden bak, en acilinden bana ayak basamağı lazım sağ. Sağ ayak basamağı lazım bak. <laughs> Kanka böyle süremem çünkü. Ayağım ağrıdı lan. Vallahi ayağım ağrıdı ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Görüşürüz ya. Bitti bu kadar. Ah, daha ne yapabileceğim ki şu an? Trafik var zaten ya. Çok rüzgar yiyorum. Ben seviyorum bu arada rüzgar yemeyi motorda. Naked motor gibi sürüyorum şu an. Racing motoru racing gibi yatarak naked motor gibi sürmek herkese nasip olmaz be oğlum. <laughs> Yanlış mı? Baksana ön cam yok ama yatıyorsun böyle, yatış pozisyonu. Kankam ne söylemeyi unuttum biliyor musun? Bu motor var ya quickshifter'lı lan. <laughs> Vallahi beni biliyorsunuz, ben quickshifter'a alışık biri olmadığım için sürekli debriyajla şık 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 yapıyorum. Kanka yani motorda quickshifter var ona göre. Ekstra bak ha. Şşş, ekstralı aldım kardeşim. Ayık ol. <laughs>